Devam. Bir önceki bölümden devam. Hiç tekrar anons yapmıyorum. Gel. Hiç tekrar anons yapmıyorum. Çünkü aksiyonun ortasında anonsla uğraşamam. Ama beğenmek, destek olmak isterseniz sevinirim. Evet. Biraz daha topladık. Gelin. Gelin, gelin, gelin. Hepiniz aynı anda gelince baş edemiyorum sizinle. Bu arada yine ağırlık var diyor. Ya aynı anda vuramadık mı? Ah yedim. Bak yine yedim ya. Piçe bak. İyi vurdu ha. Yeme, yeme. Yeme. Git bir sağlık basayım. İyi durdu orada. Bana kıyak geçti. Bakalım çıkacak mı anahtar bir yerden? Yok. Büyük ihtimal en son düştüğüm adam da verecek otomatik oyun bana. Şu bracelet'ları at kardeş. Başka coin'leri at. Allah Allah. Kumaşlar nerede ya? Ben mi göremiyorum? Ha şurada. 200 gram da o. At. Bunlar diğerleri lazım şeyler. Bak yine <laughs> alasım geldi. Anahtar olsa direkt anahtar çıkar ya. Çıkmazsa döner bakarız. Bakayım hiçbir şey çıkmadı. İyi azaldılar bayağı bir. Gelin. Bak ya. Aa, 2 dakikada düşürdüler. Neyse 5 adam kala herhalde bitirdik. Belki öbür tarafta da vardı 1, 2, 6, 7 diyelim. Yani çok bir şey kalmadı artık herhalde son turumuz. Son tur, son tur.
Aa, vuramıyor. Salak, niye vuramadın? Anlamadım ki niye vuramadın. Ha, security key. Oh be. Aa, mecbur öbür tarafa dolanacağız. Buradan geçiş yok. Merhaba, merhaba. Kesin otoparktandır ha. Eyvah eyvah ya. Security key 300 gram bari, çok bir şey değil. Artık diğer silaha geçeyim ya. Vallahi uğraşmaya değmiyor şeyle, baltayla. Beyinlerini dağıtalım böyle. Bitti mi? Kurşunumu harcamayacağım senin için. Döve döve öldüreceğim. La ölemedin mi? Oo! <laughs> İyi de. Tamam. Tatmin oldum. Bir tane daha yapalım o hareketten. Güzelmiş. Aa, güzel. Bu sefer ayağıyla yaptı. Ay niye çıkıyorsun teyze oraya? O değil de benim aşağıdaki binaya gitmem lazım. Buradan mı? Şuradan geçiş varmış. İyi. Dönüşü vermişler. Evet, burasıydı. Şimdi içerideki şeyleri alacağız ama ağır da olsa alırız. Nasıl olsa görev bitti. Yürüyerek gitmeyeceğiz. Vitaminler. Alüminyum tüp.
Screwdriver, box of nails, vitaminler, sheet metal. Çekmece açtım galiba görmeden. Evet, bir şeyler aldık. Henüz şu main objective'deki şeyleri alamadık. Üst kattalar mı? Evet, üst kattaymış. Aldık. Secondary objective, adjustable wrench varmış. Yan binada alınacak bir şeyler var ama buradan çıkamıyoruz. Buradan, yok ya, yan odaymış. Tamam, pick lock yapacağız. Güzel, buradan alırız. Yan direkt odaymış. Ama yine de secondary objective değilmiş. Evet, kampa dönüyoruz. Görev tamam. Yaşasın. Heh. Ne zormuş arkadaş ya. Her görev gittikçe böyle uzayacak, zorlaşacak herhalde. Kovak, senin iş tamam dostum. Betto tatmin oldum. Çok çok güzel. Lootları boşaltalım. XP'leri harcayalım.
Will you look at that? You found so much.
Aynen Kovakçım, çok şey getirdim.
I mean, we're partners.
Biz ortağız, aynen öyle.
We weren't planning on selling some of it.
Satmayı düşünmüyorsun değil mi diyor.
Well, I'd rather not.
Hayır, hayır.
There is a lot of suspicion going round these days.
Yani herkesten şüpheleniliyor bugünlerde diyor. Biliyorsun ki diyor. Sıkıntı yok kardeş. Dur. 3 paraya satılık adam mıyız biz? Şurada da loot gelmiş. Alalım. Su koydun mu Kovak bana? Aferin. Bak işte adamım ya. Görev yapınca koyuyor. Görev yapmayana su yok diyor. Alamadım. Yapamayız. Bir şey yapamayız. Bir şey olmaz. Evet. Şunları bir boşaltalım. Gerekli gereksiz bir sürü şey var. 4 tane hammer. Ne yapacağım bilmem. Mechanical Heart mı? Ha, bu benim dizimdeki şey. Mesela crossbow bolt. Bunları boşu boşuna taşımışım yani. Vitamin dursun. Screwdriver. Bunun 2 tanesini yollayalım. Bir tanesi galiba özel bir kapı açmaya yarıyordu çünkü. Alüminyum teneke.
Çelik screw'lar, animal hide, alüminyum tüp. Oha, araba lastiğini nerene sıkıştırdın kız? <laughs> Araba lastiğini nerene soktun da getirdin o kadar yolu? Allah'ım yarabbim. Neyse şu tahtalar iyi oldu. Upgrade yapacağız. Ya yok, yemek kalsın ya. Motor yuvası. Bu kadar motor yuvasını ne yapacaksak? Neyse. Aa, motor da bulduk 2 tane. Demek ki motorla bir şeyler yapacağız oyunda. Yapalım ya. Bir buzdolabı yapalım. Ne bileyim ben. Araba, motor bir şeyler yapalım. Çelik piston. Baksana, demek ki motor yapacağız harbi harbi. No, su kalsın. Su her zaman lazım. İyi, güzel. Şimdi mutfak yükseltilirse, yükseltilir de işimize ne yarar? Ha bak, boş şişeyi kullanabiliyormuşum. Berry juice yapabiliyormuşum. 30, thirsty 75. Berry juice yapıyordum ben zaten de. Ha yok, bu yapılıyor zaten. Upgrade'e gerek yok. Ne saçmaladım ben. Upgrade'le şu. Cooked egg. Ama ben zaten daha yumurta toplamadım. Bir dakika, bunu boşuna yükseltmeyelim şimdilik. Bununla ne yapabiliyoruz? Aa, güzel. Breastplate. Bizim istediğimiz breastplate bu muydu? Bir de bu var. Bu %5 düşürüyormuş damage'ı. Bu %2 düşürüyormuş. Defense blocking power. Defans bloklama. Defans bloklama ne ya? Yeni bir özellik mi o da olacak? Bullet mold. Kurşun kalıbı. Low powered scope. Ha, bir tane daha var. %2 düşürüyor. Defense blocking %30. Aynı. Diğeriyle ne farkı var anlamadım. Field Ranger. Ha, farklı bir üründen mi yapıyor? Anladım. Mechanical Heart Bracer. Bunu yapalım. Call %5. Diğerlerine henüz karar veremedim. Ha, building level'i arttır diyor. Arttıralım. Al canım. 6 oldu değil mi? Güzel. Call. Aa, başka şeyler de geldi. Bu ne? Knee pad. Başka bir dizlik. %2. Blok. Ya bu defense blocking power ne ya? Daha mı iyi acaba?
Yok arkadaşlar, ben şimdi karar veremedim. Bunları bir iyice inceleyeyim. Offline'ken. Hangisi daha iyi ona göre biraz da internetten bakarım kim ne kullanıyor falan. Ona göre yapalım. Yazık, günah yani. Biz bu arada crossbow yaptık mı acaba ya? Crossbow kurşunu yaptık ama. Armory'yi yükseltmenin ne gibi yararı olabilir? Şöyle bir silah açılabilirmiş. 500. Aa. Bizim tüfek kaç? 235. Bayağı fark ediyor. Olabilir. Şeye de bakalım. Kampı yükseltebiliriz. Yükseltemiyoruz. Belirli görevleri tamamlayınca olacak. Okey. Crafting. Bina yapabiliyor muyum kamp? Ona bakalım. Yine bundan eksik. Halbuki bundan bayağı toplamıştık biz ya. 2 tane var diyor. İlginç. Niye ki öyle? Traps. Aa, hayvanlar için trap mi acaba yapabiliriz ya? Bakayım. Ha, bu şeyler için yapılıyor. Kamp level 11 istiyormuş. Aa, zombiler için. Okey. Bu bölümü kısa tutuyorum arkadaşlar. Acıktım, bir yemek yiyeceğim. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.